Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine günlerden bir gün. Arkadaşın adı 1255. Evet, gördüğünüz gibi 4'e 5 bir depo ve ağzına kadar dolu. Bakın arkadaşlar, şöyle paketler, Haitililerin yaptığı paketleme şekli. Bunları ülkelerine kargoyla, konteynerlarla gönderiyorlar. Şöyle büyük bantlar. Bakın burada da ayakkabılar varmış. Şimdi dokununca fark ettik. Yani Haitililer kendi ülkelerine bir şey gönderecekse arkadaşlar güzel ürünler gönderiyorlar. Yani temiz, sorunsuz ürünler, satabileceği ürünler. Biz de Haitilileri sattığımız için bunları bit pazarında çok rahat satarız. Taşıması da çok kolay. Bizim depomuz hemen şurada, bir depo kiraladım. Belki görebiliyorsunuzdur, hafiften açık. Oraya direkt ürünleri koyacağız. Arabamız da burada. Şimdi başlayalım bakalım neler varmış görelim. Şu bebek yatağı, bunlar çöpe gidecek. Bunlarla uğraşamam. Evet, ilk poşetimiz hangisi olacak? Vallahi öyle bir yüklemişler ki. Evet arkadaşlar. Ayakkabılar. Bakın Nike, Jordan var. Botlar var. Terlikler var. Var oğlu var. Şunlar hep terlikler. Yani çok fazla spor ayakkabı yok. Biraz da küf yapmış burası. Tahminimce şuradan bir 100 dolar yaparız.
Bunlar daha çok kışlık ürünler. Bakın sıfır tişörtler de var. Şunların hepsi sıfır. Tanesi 1 dolar deseniz 20 tane rahat var. Şurada da var mı? Burada da varmış. 30 dolarlık bir kutu. Burada hanımefendinin kıyafetleri var. Burada da bir 20 dolar yaparız. Burada da sadece bayan kıyafetleri var. 60 dolar. Tek kötü olan yanı biraz rutubet var depoda. Şuradakiler 5 dolar. Değerli bir şey yok. Poşetlerin her biri için 60 dolar. Çok rahat diyebiliriz. Bunda candles diyor. Ne varmış? Evet arkadaşlar, mumlar 10 dolar. Bakın burada da bay bayan karışık kıyafetler var. Buradan da bir 30 dolar yaparız. Şu arabayı hemen boşaltacağız. Olayın güzel yanı buradaki kiraladığımız depo. Ürünleri hemen direkt buraya dolduracağız. Buradan da direkt satışını yapacağız. Vay be, bayağı bir ağırmış. Bakın gördüğünüz gibi çocuk terlikleri var. Ayakkabılar var. Buradaki ayakkabıları da arkadaşlar çok rahat bir 200 dolara satarız. Burada bayağı bir ayakkabı var. Buradan da bir 100 dolar yaparız. Evet, kutular. Sıradaki kutu da ağır bir kutu. Burada da çocuk kıyafetleri var. Burası da 100 dolar. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar ayakkabılar var. Buradan da bir 100 dolar yaparız.
Burada yine hanımefendinin ürünleri. Buradakiler de 30 dolar. Bir blender üstü var. Burada çocuk ürünleri var. Kalemler, ıvır zıvır ürünler. Hepsi herhalde okul için kullanan ürünler. Buradakiler de 40 dolar. Burada ne var? Burada sadece kıyafetler var. Bakın gördüğünüz gibi çocuk kıyafetleri var. Kutuyu komple yırtmak istemiyorum çünkü bu şekilde direkt satacağım. Vallahi kutular yerinden kalkmıyor. Bayağı bir böcek yapmış yalnız burası. Bu bölgeye o kadar kötü bir bölge değil arkadaşlar. Hatta klimalı, kaliteli bir yer ama çok fazla böcek var şu anda. Neden bu kadar çok böcek yaptı bilmiyorum. Burası yine kıyafetler. Burada da bir 100 dolar vardır. Yatağın parçaları. Şu bayağı bir ağıra benziyor. Bunu sürerek götürürüz. Bakın burada da dünya kadar çocuk ve hanımefendi ürünleri var. Vallahi işimiz kolay değil. Gördüğünüz gibi. Ama şükür.
Alın teri bu işte arkadaşlar. Şükür diyelim. Oturarak para maalesef kazanılmıyor. Gerçi kazananlar da var. Şu ikisini atalım hemen. Şunlarda ne var? Bakın bunlar da sıfır. Ayakkabılar. Evet arkadaşlar, bunların hepsini şu an sattık. Bunlardan kurtulduk. Gelip birisi alacak. Burasını bitirdik. Last one. Last one. Sorry buddy. Evet, burayı bitirdik arkadaşlar. Şimdi geliyorlar almaya. Keşke hiç taşımasaydık. Oradan direkt alırlardı ama işte bilemiyorsunuz. Çalışmak gerekiyormuş demek ki. Ter dökmek lazımmış. Biz de alnımızın terini döktük. Umarım depoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bu lokasyondan aldığımız ikinci depomuz bu depo. Şurada ayırdığımız güzel ürünler var. Bu da diğer depomuz. Evet, gördüğünüz gibi çocuk ürünleri var. Bu depoyu niye aldınız diye sorarsanız bu depoya sadece 120 dolar para ödedim. O yüzden aldım. Şu arkada gördüğünüz bir iki ürünümüz var. Onların zaten ikisini 40 dolara çok rahat satarız. 01 bebeğimiz var. Bunu da 5-10 dolara satarız. Şimdi valizde ne var onu merak ettim açıkçası. Bir de şu arkadaki kutularda neler çıkabilir göreceğiz. Çocuk ürünleri var. Çocuk ayakkabıları umarım vardır. Onlar bayağı değerli olabiliyor. Bak, valizimize bir bakalım.
Evet, şu an kıyafetler gözüküyor. Şöyle atalım bu kıyafetleri. Çocuk kıyafetleri genelde. Bakın Nike ürünler de var. Hanımefendinin kıyafetleri de var. Bayağı burada kıyafet var. Valizle beraber 60 dolarlık bir çanta. Çok rahat diyebiliriz. Ürünlerin de durumu iyi. Gayet güzel. Altlar ve üstler var. Şöyle bir zıp zıp var. Bizi taşır mı bu ya? Abi nasıl oynuyorlar ki bunlar? Buna demek ki devamlı zıplıyorlar. Aman abi kırmayalım bir yerimizi şimdi, boş ver. Vallahi bunu çocuğu hayatta herhalde almam böyle bir şeyi. Hemen şuradan devam edelim. Şurada fotoğrafları var. Onları göstermek istemiyoruz. Terlik, güzel bir terlik. 10 dolar. Burada da güzel kıyafetler var. Bunlar elbise arkadaşlar. Güzel bir speaker var. 5 dolar. Bir tane silahımız var arkadaşlar. Bir tabanca bulduk. Herhalde BB gun diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, BB gun. Hanımefendi BB gun kullanıyormuş. Bunlar kıyafetler, terlik. Bunlar renkli terlikler. Bir tane gözlük var. Gucci yazıyor ama gerçek bir gözlük değil. Burada sabunlar.
Bakın UGG marka botumuz var. Şurada cüzdan var. Bunlar promosyon cüzdanları. Şurada şahsi ürünler var. Bir Bible'ımız var. İncil. Bakıyoruz içerisinde bir şey bırakmışlar mı diye ama içerisinde bir şey bırakmamışlar. Evet, ayakkabıları bulduk. Güzel bir Nike Air Max var. Kaç numaraymışsın? 7,5. Gayet güzel bir ayakkabı. Versace bir terlik var. Şimdi bu terliklerin gerçek olup olmadığını nasıl anlıyoruz bilmiyorum. Bana açıkçası gerçek gibi gelmedi. Altında da herhangi bir şey yazmıyor. Puma bir ayakkabımız var. Çocuk ayakkabıları. Bir her türlü ayakkabılar var. Bayağı bir topuklu ayakkabı var. Nike Air Max var. 8 numara. Güzel bir model. Michael Kors çocuk ayakkabısı var. Bu da Nike'ın bir güzel ayakkabısı. Bu kaç numaraymış? Bu da 8,5 numara. Şunun da teki burada. Puma. Harika. Bu da buradaymış. Tekleri bulmak çok zor. Biliyorsunuz. Diğer videolardan artık. Bir tane daha Nike ayakkabımız var. Bakın bu Versace'nin üst tarafı kopmuş. Şu ayakkabılardan çok rahat bir 100-150 dolar yaparız. Nike'lar. 3 adet Nike, 4 tane Nike var. Biri Puma var. Bir de klasik ayakkabılar var. Bakalım bunların enerjisi var mı? Voyager marka ürünler. Maalesef şarjı yok. Bunun bakalım şarjı var mı?
Bunun da şarjı yok. İkisinin fiyatı 40 dolar. Bu kıyafetler artık çöp olmuş. Hemen buraya geçelim. Burada da bir Bible'ımız var. Herhangi bir şey içerisinde yok. Burada sadece çocuk kıyafetleri var. Hepsinin fiyatı 50 dolar. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki depomuzda görüşmek üzere. Çok sağ olun arkadaşlar. Şu ürün umarım televizyonu çizmemiştir. Şimdi göreceğiz. Çünkü akıllı bir televizyon. Ya herhangi bir kırığı şu anda yok arkadaşlar. Gözükmüyor. Model numarası UN50 NU 5900F. Bu tarz ürünü nasıl açacağımızı biliyorsunuz artık. Aynen böyle arkadaşlar. Değerli hiçbir şey yok. Şurada ne varmış? Bu da dürbün. 5 dolar. Allah bereket versin. Bakalım bu ring içerisinde mi? Gayet güzel bir sistem normalde. Vallahi hiç açılmamış gibi duruyor. Harika. Bu ürünümüz burada. Bütün parçaları da burada mevcut. Şükür. Güzel bir üründür. Evet, parfümler. Ucuz parfümler ama hepsi satar arkadaşlar. Bakın bu pahalı bir parfümmüş. Bakalım ne durumda. Yok, içerisinde başka bir parfüm var. Şunlar hep ucuz parfümler ama tabii hepsi para ediyor.
Hugo Boss buradaymış. Adidas var. Nautica var. Çok dolu değil ama var mı var. Şunlar da hanımefendilerin çok sevdiği bir ürün. Harika. Yarısı dolu. Giorgio Armani. Vintage diyor. Blue. Başka öyle büyük marka var mı diye bakıyorum ama yok arkadaşlar. Yani şuradan çok rahat bir 100 dolar yaparız. 100 olmasa 80.